Ona karşı Ali Beyt-i Nebevi'nin silsile-i nuranisine bağlanan ehli velayet ve ehli kemalin başına geçecek Ali Beyt'ten Muhammed Mehdi isminde bir zat-ı nurani o Süfyan'ın şahsı manevisi olan cereyan-ı münafıkaneyi öldürüp dağıtacaktır. İkinci cereyan ise
Tabi burada şimdi diğer eserleri bilmeden bunu bu şekilde anlamak, sanki buradaki anlaşılan bir gece Hazreti Mehdi denilen bir zat Ehli Beyti Resulullah'ın silsile-i nurasına bağlanan ehli velayet ve kemalin başına geçecek. Bir gecede Süfyan Komitesi'nin rejimi bid'akaresini parçalayıp atacak. Öyle değil. Esbab dairesinde yaşıyoruz. Sebepler dünyasındayız yani. Allah'ın Resulü işte şu iki dağı birbirine kavuşturayım lütfuna mazhar olan zat ayaklarından kan çıktı, kafalarını, mübarek başını parçaladılar. Mübarek dişini kırdılar. Sebepler dairesinde yaşıyoruz yani. Bu da sebepler dairesinde olacak. Onun için Üstad burada neticeyi yazmış. Mukaddematı yazmamış. Başka yerlerde de mukaddematı var bunun. 60 sene birinci hizmet devresi devam etti. 60 sene. 60 sene hakaik iman neşri ve ehl iman dalaletten kurtarmak devri devam etmiştir. Ondan sonra bir devir gelmiştir. Ondan sonra tekrar gelecektir. Bunları yazmamış. Yani bunları neticeyi yazmış oraya. Risale-i Nur'un tamamını bilmeden bunu böyle alıp işte bir gecede ehli kemalin başına geçecek. Bir elini bu yana komünistler gitti. Bir elini bu yana masonlar gitti. Bir elini bu yana münafıklar gitti. Geriye kaldı ehli kemal. O dünyada yaşamıyoruz. Öyle değil. Sebepler var.